Gazeller kafiye düzeni A A, B A, C A şeklindedir. İlk beyti kendi arasında kafiyelidir arkadaşlar. Musarra ya da mukaffa adı verilir. Gazelin ilk beytine matla, son beytine de makta adı verilmektedir değerli arkadaşlar. Şairin mahlası son beytte, yani mahlasının ne olduğunu biliyoruz. Beytül gazel denir. En güzel gazelle, en güzel beyte. Eğer konu bütünlüğü varsa yek ahenk. Bütün şiir aynı güzellikteyse ona da yek avaz adı veriliyor. Burada görüyorsunuz bir musammat gazel ile ilgili açıklama var. Gazeller tabi konularına göre de çeşitli gruplara ayrılıyorlar. Evet. Aşıkane adı verilir. Fuzuli bu türün en önemli temsilcisi olarak karşımıza çıkıyor değerli arkadaşlar. Ee, yine işte çeşitli zevkleri anlatıyorsa buna rindane gazel denir. Kadını ve aşkın zevklerini konu alan zarif ve çapkın bir anlatımla söylenmiş gazelleri şuhane. Nedim bu tarz gazelleriyle tanınır arkadaşlar. Hikemi adı verilir. Dini ve tasavvufi konularda yazdıkları gazellere de sufiyane gazel adı verilir değerli arkadaşlar. Şimdi kasideye geçiyoruz ama kasideye geçmeden önce güzel birkaç tane gazel örneği görelim. Mesela Fuzuli tabii çok önemli bir gazel şairi. Beni candan usandırdı, cefadan yar usanmaz mı? Felekler yandı, muradım şemminden, ahımın şemminden muradın şemmi yanmaz mı? Kamu bimarına canayın, devayı dert eder insan, niçin kılmaz bana derman, beni bimar sanmaz mı? Gamım pinhan tutardım ben, dediler yare kıl ruşen, desem ol bir vefa bilmem inanır mı, inanmaz mı? Şeb-i hicran yanar canım töker kan, çeşmi giryanım uyadır halkı efkanım, kara bahtım uyanmaz mı? Gül-i ruhsarına karşı gözümden kanlı akar su, Habibim faslı güldür bu, akarsular bulanmaz mı? De güldüm ben sana mail, sen ittin aklımı zail. Bana tan eyleyen gafil, seni görgeç utanmaz mı? Fuzuli rindi şeydadır, hemişe alkar isfadır.
Sorun ki bu ne sevdadır, sevdadan utanmaz mı? Burada sevgiden çektiği cefayı anlatıyor. Yine Mevlana Celaleddin Rumi'nin oğlu Sultan Velid'in de güzel bir gazeli var. Senin yüzün güneştir yoksa aydır, canımı aldı gözündeki ne eydir. Benim iki gözüm bilgili canımsın, beni cansız koyan sen bu keydir. Gözümden çıkma kim bu yer senindir, benim gözüm sana yahşi saraydır. Ne oktur bu ne ok değdi sinden, benim boyum sinüydü şimdi yaydır. Temaşa için beri gel kim göresin, nite gözüm yaşı ırmak o çaydır. Sinin boyun buğdan ağdı geçti, cihan imdi yüzünde yazı yaydır. Bugün ışkın odundan ıssı aldık bize kayu, degül kerkar ukaydır. Bana her gece senden yüz bin ası, benim her gün işim sinden kolaydır diye devam ediyor. Ya da daha eski örnekleri var mesela Hoca Dehani, bir kadehle biz saki gamdan azad eyle, şad olsun gönlü anın, gönlümü şad eyledi. Ee, yine başka kimler var burada? Nesimi mesela, nigarım dilberim yarim nedimim munisim canım. Rekif, refikim hemdemim ömrüm revanım derde dermanım. Şehim mahım dil aramım hayatım. Dirliğim ruhum penahım maksadım meylim. Medarım fikretim canım diye böyle sevgilisine övgüler dizdiği bir şiir var. Kastetmek, yani ona kas, kasıt göstererek ee, bir takım şeyler yapmak anlamında bir söz olarak karşımıza çıkıyor. Beyit sayısı otuz üç doksan dokuz arasında değişiyor arkadaşlar. Gazelde olduğu gibi A A B A C A biçiminde kafiyelenir. İlk beytine matla, son beytine makta adı verilir. Kasidenin en güzel beytine şah beyit ya da Beytül Kasit adı verilir değerli arkadaşlar. Şairin mahlasının geçtiği beyte, ki bu beyte ne diyorduk arkadaşlar?
Söyleyin. Taç beyit değil mi? Taç beyit adı verilmektedir. Nesip veya teşbih kasidelerin ilk bölümüdür arkadaşlar. Buraları geçelim. Tegazül, gazel sözü her kasidede bulunmaz. Fahriye, şairin kendine ve sanatını övdüğü bölümdür. Duada da dua ediyor arkadaşlar. Tevhid, münacat, naat, mersiye ve hicviye işlenen konuya göre çeşitli isimler alabiliyor. Bunları iyi bilelim arkadaşlar. Eğer Allah'ın birliğini anlatıyorsa. Tevhid birleme demektir. Mesela Hristiyanlıkta üçleme vardır işte. Baba, oğul, kutsal ruh diye üçleme geleneği vardır. Ama İslamiyet'te birleme vardır. Niye? Allah birdir. Onun ortağı, kulu, elçisi, ee, yani babası haşa, oğlu haşa, öyle şeyler yoktur. Tektir çünkü o. Allah'a yakarış anlatılıyorsa münacat, yani Allah'a yakarıyor orada herhangi bir şey için. Evet, e, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ve dört halife, yani Çaryar-ı Güzin olarak ifade edilen İslam geleneğinde e, bunlardan bahsediyorsa Naat-ı Şerif, ölüm konusu işleniyorsa Mersiye, birini yermek istiyorsa orada da hicviye olarak karşımıza çıkar. Onun haricinde nesip bölümüne göre, yani nesip tesbih giriş kısmı çeşitli adlar alırlar. Baharı anlatırsa işte Bahariye, sonbaharı anlatırsa e, Hazaniye, Suriye, Cülüsiye diye çeşitli isimler alırlar. Rediflerine göre de işte Ahmet Paşa'nın Güneş, Kerem kasideleri, ondan sonra Fuzuli'nin Su kasidesi, ondan sonra büyük şair Nefi'nin Sözüm, değil mi? Yani kasideleri bu gruba girmektedir. Ee, Ahmet Paşa ve Nefi kaside türünde iki önemli isimdir. Su kasidesi de Fuzuli'nin çok meşhur bir naat-ı şerifidir arkadaşlar. O zaman şöyle gidelim. Kıtaya bakalım arkadaşlar. Kıta mesela biz kıtayı dörtlük gibi zannediyoruz. Ama kıta aslında dörtlük değil. Yani beyit halinde oluşan türlerden biri olarak karşımıza çıkıyor. iki on iki arasında Değişen bir uzunluğu var. Ee, ve genelde de kıtalar iki tane beyitten oluştuğu için çok uzun süre araştırmacılar kıtayı bir dörtlük gibi zannetmişler. Onun için de eskiden mesela dörtlük öğretilirken bir kıtalık şiir okuyun denirdi. Bir kıtalık şiir aslında şuydu, yani bir dörtlük gibi. Aslında kıta dörtlük değil, kıta beyit. Kıt a yani parça anlamına gelir Arapça bir sözcük. Kat etmek, kat sözcüğü. Hani o da aynı kökten. Kat nedir? Kesmek. Yani parça. Kat, kıta da o kesilmiş şey, parça anlamında bir ifade. Şimdi kafiye düzeni A B C B, A B, A B gibi. Yani aslında gazel gibi. Yani öyle özetleyelim. Gazel gibi. Bu türlerle ilgili en büyük avantajımız şu. Mesela kasidenin kafiye düzeni gazel gibi. Kıtanın da kafiye düzeni gazel gibi. Şimdi müstezattan bahsedeceğiz. Onun da kafiye düzeni e, aynı şekilde gazel gibi. Gazel bir prototip gibi düşünün. Yani bu türler içerisinde gazeli bir prototip düşünün. Yani en tepeye gazeli koyacaksınız. Diğer türler hani gazele ne kadar benziyor ya da ne kadar benzemiyor diye ayırabileceksin. Peki ondan sonra ne diyor? Ee, genellikle mahlas kullanılmaz. Daha çok tarih düşürme dediğimiz olay için kıtalar kullanılmıştır. Mesela tarih düşürmek nedir? Ee, biz Osmanlı döneminde Arap harflerini kullanmışız ve Arap harflerinde olmayan birkaç tane de biz eklemişiz. Mesela işte Arapçada cim vardır. Biz buna çim harfini, yani Ç harfini e, eklemişizdir. Hani bu eklemelerimizden birisi diye aklıma geldi. E, böyle birkaç eklemeyle Osmanlı alfabesi oluşturmuşuz. Tabi Osmanlı derken biz bunu Osmanlı'dan önce e, şeyde görüyoruz. Selçuklular döneminde. Yani Büyük Selçuklular, e, Anadolu Selçukluları, Beylikler dönemi ve Osmanlı. Yani Osmanlı aslında Arap harflerini Anadolu coğrafyasında kullanan ilk devlet değil. Yani buraya aslında Arap harfleriyle yazma geleneği, hatta biraz daha geri gidersek Uygurların kullandığı e, harflerin çoğu mesela Uygur alfabesi deriz ama e, çoğu Arap harfleri gibidir. Mesela Uygur alfabesi. Ondan sonra e, ilk şeyi kabul eden, İslamiyet'i kabul eden topluluk Karluklar, devlet olarak Karahanlılar. Mesela Karahanlılardan itibaren biz artık Arap alfabesi kullanmışız. Ta ki E, harf devrimine kadar, yani e, Cumhuriyet dönemindeki harf devrimine kadar biz hep Arap alfabesiyle haşır neşir olmuşuz ve Arap alfabesinde şöyle bir özelliği vardır. E, her harf bir sayıya karşılık gelir. Mesela işte Elif birdir, B ikidir, Cim üçtür, Çim dörttür. Böyle devam eder. E, ama mesela onuncu harften sonra on on yükselir. Mesela bir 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 gider ya, diyelim ki e, işte H'ya geldiği zaman artık o ondur. H'dan sonra H gelir, o yirmidir. Yani ondan sonra Sat gelir otuzdur, Dat gelir kırktır gibi. Sonra yüz yüze gider bu sefer. Yani yirminci harften sonra da bu sefer yüz yüz gider. Ee, buradaki mantık şu. Yani herhangi bir şeyle ilgili bir tarih oluşturulacaksa bu harfler kullanılır. Ve bu harflerden şiir oluşturulduğu zaman, hani mesela bugün diyelim ki bir cami yapıldı, ne yapılıyor? Girişe tarih yazılıyor. O dönemde girişe tarih yazılmaz. Girişe kıta yazılırmış. Kıtanın harfleri de bir tarife atıfta bulunurmuş. Yani siz onu okurmuşsunuz, e, şeye göre hesaplama yaparmışsınız, ebced hesabı yaparmışsınız. Hani mesela bugün baktığımızda bize çok uzun gibi geliyor değil mi? Yani işte şiiri okuyacağım, ondan sonra oradaki harfleri belirleyeceğim, ondan sonra e, bunu e, ebced hesabına dökeceğim, ondan sonra e, tutup e, bu hesabı şeye aktaracağım, sayılara aktaracağım. E, bu bize ne kadar uzun ve meşakkatli geliyor ama o dönem insanı için e, bu arkadaşlar e, çok basit. Niye? Çünkü hayatın içinde bu var. Yani hayatın içinde o kapıdaki yazıyı okuyup aa şu tarihteymiş diye şık diye söylemek var yani. Özelliği bu. Yani hani mesela bugün diyelim ki işte modadan çok anlayan birisi bir e, kazak gördüğü zaman mesela ne diyor? İşte seksenler doksanlar. Hani biz mesela bugün şimdi eski diziler, filmler izler misiniz? Mesela doksanlarda bir film geçince e, şimdi diyorsunuz ki aa, bu doksanlarda geçiyor. Dolayısıyla bu kazak e, doksanların kazağı diye tık diye söyler. Niye? Çünkü e, o şeye sahip, o öngörüye ya da o e, deneyime sahip. İşte o dönemde de öyle bir şey söz konusu. İnsanlar e, yaşadığı kültürün e, bir yansıması, bir unsuru olarak kıtaları kolaylıkla okuyup oradaki tarihi tespit edebiliyorlar. Yani mesela İstanbul'daki birçok cami, özellikle Anadolu'daki birçok cami Bu şekilde sadece cami değil, imarathaneler, türbeler, ondan sonra aşevleri, kütüphaneler, araştırma merkezleri. E, yani mesela bugün şimdi özellikle Anadolu'da e, Anadolu Selçuklu döneminden çok kalan çok fazla e, eser vardır. Yani mesela kütüphaneler vardır, medreseler vardır. Ha bugün biz bunları hep e, daha uygun olur diye hani görüntü itibariyle e, hani eski bir yapıysa e, işte yani geçmişe ait bir yapıysa bu ne olur demişiz. Bundan iyi e, cami olur diye düşünüp e, genelde cami yapmışız. Ondan dolayı mesela biz bu yapıları bugünlerde hep cami olarak görüyoruz. Ama aslında onlar o dönemde baktığınız zaman normal bir kütüphane gibi, normal bir aşevi gibi, efendime söyleyeyim normal bir e, toplanma, astronomi merkezi gibi e, kullanılmış yerlerle e, karşılaşırız. E, mesela kümbet kültürü çok fazladır. Kümbet e, bir nevi anıt mezar. Anıt mezar. Ee, Anadolu'da mesela özellikle Orta Anadolu'da, yani Anadolu Selçuklu'nun e, çok hakim olduğu yerlerde e, kümbet dediğimiz bir olay vardır mesela, böyle e, tek kubbeli küçük bir e, yapı. E, insanlar böyle hani önemli kişilerin ölümünden sonra kümbetler yaptırmış. E, bu padişah için de olabilir, padişahın eşi için de olabilir ya da padişahın kardeşleri, kardeşleri derken kız kardeşi, çünkü erkek kardeşleri için böyle bir şey söz konusu değil. Türk hmm, geleneğinde hep kardeşler arası taht mücadelesi olmuştur. Ta Osmanlı'da e, ikinci Ahmet değil mi? İkinci ya da üçüncü Ahmet'e kadar e, bu bu şekilde ta ki o Ekber ve Erşet geleneği gelene kadar e, bu şekilde devam etmiştir. Kıtaya geçelim. Müstezat. Müstezat e, kelime anlamı olarak artmış, fazlalaşmış, ziyade olmuş, çoğalmış gibi anlamlara gelir. Gazel gibi az önce bahsetmiştik ve o artık mısraya da ziyade adı verilir. Hani bu şey gibi, yani bir dizede söyleyeceğini söyleyip bitirememiş, gazel olacakmış aslında bir dizede söyleyip bitirebilse, ama bir dizede söyleyip bitiremediği için o artmış kısma ziyade olmuş, yani artmış anlamında bir isim verilmiş ve müstezat türü böyle ortaya çıkmış. Çok büyük bir farkı yok arkadaşlar. Bakın burada güzel mesela e, parçalar vermiş, bize nazım biçimlerini soruyor.
E, hasılım yok seyri kuyunda beladan gayrı, garazım yok reh aşkında fenadan gayrı. Bezmi aşk içre fuzuli nice ah eyleyemem. Ne tementü ne temettü bulunur neyde sadadan neyde sadadan gayrı. Evet, mesela burada e, başka ne var? Rubai ve şarkı. Bunlardan bahsetmedik. Bunları bilmememiz normal. Geçelim. Diyor ki bireyin toplumun ahsak yönlerini eleştiren şiirlerdir. Ne bunlar? Hicviye. Ölen kişinin ölümünden duyulan üzüntü. Neydi bu? Söyler misin? Ölen kişinin ölümünden duyulan üzüntü. Hani mesela ölüyor diye birisi. Bununla ilgili ölen kişinin ölümünden duyulan üzüntü. Neydi o? Hı? Hatırlayalım mı? Hadi hatırlayalım. Mersiye. Bir şehri, şehrin güzelliğini anlatan şehrengiz. Beş mesneviden oluşan Hamse. Kasidelerde mahlasın geçtiği beyitlere verilen ad, taç. Devrin önemli kişilerini ve din büyüklerini övmek için yazılan şiirler metiye. Kasidelerde şairin kendisini ve sanatını övdüğü bölüm fahriye. Gazellerin ve ilk beyitlerine verilen ad. Sanatçıların şiirlerinde kullandıkları takma isim mahlas. Her beyt kendi adı kafiyeli uzan uzun bir nazım işte. Bu da mesnevi arkadaşlar.